Kasa benim lan. Ben buldum burayı.
Oğlum kitle açayım direkt.
<laughs>
Niye sen makine koydun ki buraya?
Ben açamıyorum ki birlikte. Şey, kartım yok.
Aha.
Anahtarım yok.
Zaten bu otuz beş saniye ben açarım.
O götüne patlatırım bak.
Siz yorulmayın lan.
Deli etme beni bak. İki kişisiniz bak.
Sakın! <laughs> Ya oğlum ya, işsizsin sen ya.
Hala çözüyorum.
<laughs> Hala çözüyorum diyor. Adam bodozlama girdi ya.
Aferin abi.
Deneyim dedim ben
Aferin.
Deneyeyim
yüzde on ihtimal.
Olmaz.
mi dedin? <laughs>
Evet.
Üçlü ailemizden çıkartıyorum.
<laughs>
Bak yardıracak oraya adam odasında.
Aa.
Cankuş ekliyorum lan artık. Artık Cankuş geliyor.
Yakaladım.
Ben nasıl gördün ya?
Aa Cero ya. Adam şüphelendi senden adam.
<laughs> Oğlum maskeyle daldım. Böyle.
Dünyasını görseydik iyiydi. Aha. Vurdun mu?
Aa tutuklandım lan, yardım edin. Dur.
Neredesin lan?
Lan çabuk gel çabuk.
Demir koy.
A
Kurtar beni.
Adam abi.
Oğlum bug oldu amına koyayım ya.
Adamla <laughs> konuşmak zorunda kaldım.
Zıpladı mı lan sözü?
Harbi tutukladı amına koyayım.
Ya.
Nasıl başardın onu ya?
Oğlum bug oldu lan orada. Ha patlattım.
Patlattım hadi. Hadi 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 hadi. <laughs> Çok hızlı koşuyoruz.
Lan şu deliğe düşme.
Açık mı oğlum orası?
Var mı başka?
Başka yok herhalde. Atın gidelim.
Kasaları açayım mı?
Ammo'yu şimdi mi atıyorsun iş bitince?
Aç aç hadi. Daha fazla zor değil.
Göre. Mahmut onu yapamayız. Yapamayız diyorum lan.
Ya! <laughs> Ya oğlum ya!
<laughs>
Cem'e mi atayım bunu mu istiyorsun? <laughs>
Kendi de geldi.
Şunlara bak.
Yapamayız oğlum.
Tiplere bak ya. Al bir Cem'ir daha atıyorum.
Dur ben bulacağım bir dakika ya.
Soygun bu.
Ne diyor lan?
Saklanın oğlum.
Paralar benim.
Of! Ya!
Ha, otuz dokuz bin.
<laughs>
Hemen kaldırmayacağım.
İşsiz ya. Vallahi billahi işsiz bu çocuk ya. İşi gücü bıraktık senden uğraşıyoruz ya.
Yardım edin lan. Yardım edin. Yardım et lan amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu lan? Oğlum aynı anda hepinize nasıl bakayım?
Lan kaybettim.
Ya sen nasıl bir engellisin ya?
Kaybettim.
<laughs> Ya sen ya sen nasıl bir engellisin ya? Ya.
Amına koyayım onları.
<laughs>
Al işte. Hapise girdi iyice.
Ya engelli bu çocuk ya. Yemin ediyorum engelli.
Oğlum <laughs> sen niye geliyorsun? Tek başına girip soygun yapaydın. Feci girdi hadi.
Oğlum ben sizi kurtarayım dedim ya. İnsanlık ettim ama.
Aa, para gitti. Neymiş?
Bak Allah!
Dur bakalım harbiden vallahi.
Oğlum girmeyin.
Allah! Ya!
Ya Ahmet amına koyayım.
Ben ne yaptım lan?
<laughs>
<laughs> O bütün güvenlikleri harekete geçirdi manyak. Manyak.
Ya abi herif nerede bir anda çıktı ya.
Ben mi yaptım?
Ya yok oğlum.
Evet.
Ha ya.
Götüne koyayım abi. İntihar ediyorum lan. Ehe.
Ay!
Evet. Sen de.
Yaşasın.
Go go go.
Go go go. <laughs> Arkamda ulan. Arkamda ne diyorum?
Ne oluyor?
Çatıda adam var. Biri ışıtıyor ve abi arkana bak arkana.
<laughs>
Abi öleceğim lan. Johnny! Johnny!
Çantayı at.
Johnny yattım ama Johnny ya. Abi öleceğim lan.
Öl lan. Tamam.
Yattım abi.